Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Evet, yine bugün bir tamir bağlamamız var. Düşmüş, kırılmış. Biz bunu birlikte beraber yapacağız. Bazı şeylere değineceğim ben. Bayağı bir telefon aldım. Bayağı sorular geliyor. Hem onlara değineceğiz. Bağlamamız düştükten sonra bu eşik kopmuş. Bu eşiği ben bu şekilde yapıştırmayacağım. Oyup yapıştıracağız. Ama bu eşiğin bir sıkıntısı var. Beyaz tutkalla yapışmış sevgili arkadaşlar. Beyaz tutkalla yapıştığı için de böyle kopmuş. Aslında oyup da yapılsaydı yine de biraz daha dayanıklı olurdu diye düşünüyorum. Bana birkaç yorum gelmiş. Arkadaşlar sormuşlar. İşte eşikleri neyle yapıştıralım, nasıl yapalım diye. Tutkalla yapıştırırsanız sağlam olur. Ama bir gün beklemeniz lazım onu işlemeniz için. Ben beyaz tutkalı tercih etmiyorum eşikte. Kapak kenarlarını falan yapıştırabilirsiniz ama böyle yük binecek şeylere beyaz tutkalla yapıştırmayalım. Ben hızlı yapıştırıcıyı yine tavsiye ediyorum sizlere. Çünkü ben 50'lik divanları bile bayağı uzun zamandır eşiklerini hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Bunu şimdi biz açacağız buradan. 2 milim kadar ben bunu oyacağım. Yerine yeniden bir şimşirden bir eşik yapacağız. Ve bağlamamızın tesviyesi de bozuk. Perdelerini keseceğiz. Tesviyelerine bakacağız. Birlikte bu bağlamamızı bitireceğiz. Önce biz eşiğimizi takalım. Eşiğimiz kurusun bu arada. O arada kururken de biz bağlamamızın tesviyesini yapalım. Eşiğimizin yerini açmadan teller dışarıya veya taşmasın veya içeride kalmasın diye mastarla işaretliyoruz. Önceki eşik de zaten mastarlanmadığı için bir taraf fazla dışarıda kalmış. Mastarlanmadan yapılan eşikler böyle bir tarafı fazla bir tarafı az kalıyor. Yani eşik koymadan önce yerini işaretlemenin faydası iki tarafta eşit olsun. Hem çirkin durmaz hem daha sağlam olur. Biz mastarı çizdiğimiz yerden içini böyle 1-2 milim kadar açacağım ben. Yapacağımız eşiği içine gömeceğim. Evet, bu kadar yeterli. Artık kenarlara yeniden cila yapmamız gerekecek. Messenger'dan bir arkadaşım yazmıştı. Beyaz tutkal mı kullanayım yoksa hızlı yapıştırıcı mı diye. Sevgili arkadaşım, işte beyaz tutkalla yapıştıran eşik böyle. Yani düştüğü zaman üzerine sert bırakıldığı zaman böyle bunun gibi çıkabilir, atabilir. O yüzden hem gömüp hem de böyle hızlı yapıştırıcıyla yapıştırırsanız daha sağlam olacak. Arka eşiklerde ben şimşir ağacı kullanıyorum. Hem tel delikleri daha geç genişleme yapar hem de en sağlam ağaç diyebilirim şimşir ağacı. Diğer ağaçlardan da kullananlar var, oluyor. Olmaz diye bir şey yok ama daha dayanıklı olması için şimşir ağacını tavsiye ederim.
Yine yapılıyor mu bilmiyorum ama eskiden şimşir ağacından tarak yapılırmış. Yani o kadar sağlam bir ağaç. O ince dişlerin kırılmadığından anlayabilirsiniz. Şuradaki üst eşikte ve arkada şimşir ağacı kullanılmasını çok uygun görüyorum ben. Tavsiye ediyorum. Buradaki alıştırmayı da çok güzel yapmamız lazım. Arada boşluk kalmayacak şekilde tamamen oturması gerekiyor. Evet, yerine alıştırdık ama şu izleri çıkartıp iyice hiç iz kalmayacak şekilde ben bunu alıştıracağım. Bir tane zımparayı bu şekilde bağlamamızın arka kısmına yapıştırıp tam uyumlu olması için altını bu şekilde zımparalıyoruz. Daha önceki videolarımızda da arka eşik takmıştık ama çok detaylısını yapmamıştık. Bayağı bir sorular geldiği için ben özellikle değinmek istedim. Böyle de bir tamir bağlamamız gelmişti. Sizinle paylaşmak istedim ben bu işçiliği de. Evet, şöyle biraz daha orta kısmından yedireceğiz. Evet. Uç kısımları biraz düzlendi. Oraları tekrar ovalleştireceğim. Her taraftan oturması için. Evet, güzel. Sanki ağacın kendisiymiş gibi böyle bir oturma sağladı. Tabii üstlerini zımparalayıp cila yapacağız. Evet. Bir de alt kısmı da otursun diye en son yine üzerinden şöyle izler çıkacak kadar zımparalarsak hem alttan hem de yandan her taraftan tutmuş olacak.
Evet, bu kadar sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tutkal sürmesem bile duracakmış gibi böyle oturacak. Biz bunu tabii kanca yardımıyla yapıştıracağız. Şöyle aparatımı göstereyim isterseniz. Şöyle bir aparat yaptım. Böyle ipi var. Bağlamamızın klavyesine geçiyoruz, sapına geçiyoruz böyle. Yapıştırırken şöyle kancalarımızdan da gereceğiz. Bir daha kontrol edelim son kez. Evet. Şu şekilde yapıştıracağız bunu. Hızlı yapıştırıcıyı bolca süreceğiz içine. Dışarıya taşıyacak kadar. Gördüğünüz gibi dışarıya kadar taştı. Şöyle kancalarımı gerdirip iki taraftan sonra spreyimizi sıkacağız. Birkaç dakika böyle donmasını bekliyoruz. Donduktan sonra zaten 10-15 dakika içerisinde işlem yapabilirsiniz. Tutkalımız kurudu. 10-15 dakika beklettik. Evet. Yani bayağı bir sert. Yani eğer sıcak tutkalla yapıştırmayacaksanız size ben hızlı yapıştırıcıyı tavsiye ediyorum. Tabii ki sıcak tutkalla yapıştırdığımız zaman bir gün beklemek gerekiyor. Bunun perdelerini keseceğim ve tesviyesine bakacağım. O arada yine tamamen bir sertleşme olacak tutkalımızda da arka eşikte. Üst eşiği de ben alacağım oradan. Evet, çıkmayacak. O yüzden keseceğim bunu.
Şu üst burgularımızın yerlerini de değiştirmeden sırayla çıkarttım. Hemen tesviyesine bakacağım. Gel Ali'cim, buradan gösterelim. Bağlamamızın sapı hafif geriye gitmiş. Azıcık ben bunu tesviye etmek zorunda kalacağım. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi klavye hem kalın hem de sert, çekmiyor da. Üst perdelerde cızırtı yapma olasılığı var. Artı bir de kapağımız da çökük gördüğünüz gibi. Ama bağlamanın sahibi kapak değiştirme için bir şey söylemediği için kapağını değiştirmeyeceğiz. Bağlamanın kapağı da bayağı bir çökük takılmış gibi sanki. Böyle bakalım. Evet. İki taraftan da çökük. Ama biz bu şekilde bunu kurtartmaya çalışacağız. Eşik payı çok az. Biraz tesviye ile bağlamamızı kurtarmaya çalışacağız. Zımpara takozu zaten önce yüksek olan yerleri alıyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir bozukmuş. Sap geriye gittiği halde eşik payı hiç kalmamış. Kapak da çöktüğü için galiba ikisi birden bozulunca ikisi birden hem sap bozulmuş hem kapak. Bağlamayı cızırtı yapmayacak şekilde, perdeleri çarpmayacak şekilde tesviyesini kurtarmaya çalışacağım. Son olarak ben bir ince zımpara geçeceğim.
Ağacını çıkartmadan tesviyesini kurtarmış olduk bağlamanın da. Köşelerde biraz ezikler var. Onları da zımparalamak istiyorum ben. Onlar da ele takılmasın. Bağlamanın tesviyesini de kurtarmış olduk. Boğaza kadar sildik buraya kadar. En azından sesleri düzgün çıkacak ama kapak çökük olduğu için tabii teller biraz sert olacak. Önce tezgahımı toplayıp ondan sonra bağlamayı polisaj yapacağım.
Bağlama vernik olduğu için fazla keçeye gelmez. Polisajı çok yaparsak verniği kabartma ihtimali var. O yüzden fazla tutmamak gerekiyor vernik olan bağlamaları. Ama biz klavyemizin üzerini polisajla parlattık tekrar. Açılan yerler yok. Yine bağlamanın diğer kısımlarını da çizikler varsa çıksın, kirler varsa gitsin diye tuttum. Çok kaba kalmayacak şekilde eşiğimizi incelteceğiz. Ağaç olarak zaten sağlam bir ağaç kullandık. Yeri de gömme olduğu için bayağı bir sağlam oldu. Onun haricinde zaten istediğiniz şekilde bunu oynayabilirsiniz. Şekli gözünüze nasıl hoş geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Son olarak kalın zımparanın bıraktığı izleri çıkartmak için el zımparasıyla hem düzelterek hem de zımparalama işlemini yapmış oluyorum. Bunun üzerine de cilamızı uygulayabileceğiz. Bağlamamız vernik olduğu için buraya ceviz rengi de cila attım. 300 milim dediğimiz verniklerden, çabuk donanlardan. Biz perdelerimizi bağlayana kadar burası donmuş olacak. Eşiğimize zaten önceden bir cila yapmıştım ben. Normal vernik, beyaz vernik. Şu dışarı taşan boyalarımızı da tinerle temizleyeceğiz. Pırıl pırıl olacak. Şimdi yukarı kata çıkacağız. Bağlamamızın perdesini bağlayacağız. Vernik kuruduktan sonra da tellerimizi takacağız. Bağlamanın üst eşiğinde yine şimşir ağacından yaptım. Boşluk kalmayacak şekilde bakalım. Evet, altında boşluk kalmadığı zaman okeydir.
Üst eşiğimizin altında boşluk kalırsa sanki tesviye bozukmuş gibi çarpma sesi verir. O yüzden çok güzel oturması lazım bunun. Evet, bağlamamızın üst eşiğini de yaptık. Ben perdelerini ve tellerini taktıktan sonra hep birlikte yine test edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, tamir bağlamamızı bitirdik birlikte. Bağlamamızın eşiğini yaptık. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırdık. İçine gömdük. Olayımız zaten bizim bu eşikti. Bayağı bir soru gelmişti bana. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırsak bir şey olur mu? Beyaz tutkalla yapıştırsak bir şey olur mu? Yani yapıştıracaksanız bunu sevgili arkadaşlar, hızlı yapıştırıcı da olur, sıcak tutkal da olur. Bir gün beklerim derseniz sıcak tutkalla yapıştırın. Ama bitsin yapayım dersen sağlamlık olarak aynı, yani hiç farkı yok. Garantili yani. Hızlı yapıştırıcı da en az ondan daha sağlam diyebilirim yani. En azından rutubetten, soğuktan, sıcaktan etkilenmeyen bir tutkal hızlı yapıştırıcı. Kardeşimin bağlamasını yine gerektiği gibi yaptık. Tamiratını, eşiğini, eşik payını, tesviyesini, telli perdesini hepsini yeniledik. Yine kullanılacak vaziyete getirdik. Arkadaşım bunu güle güle kullansın. Bağlaması da güzel oldu. Videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Cümleten hoşça kalın. Videomuza yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.